Karşı cinsi etkilemenin yolları nelerdir? Ne yapsın etkilenir?
Ya gözlerde başlar iş. Gözün dışında etkileme alanı önce göz.
Sonra?
Sonra fizik.
Sonra?
Ya anam çekiyor ha. Boku yedik vallahi. O benim ilgi alanımın dışında. Ya ya işte söyledim ya ya. Allah Allah. Şimdi o da sana bakarsa, iletişim kurarsan dilleşirsin, olur gider. Mevzu başka.
Tahrik ederse ben de onu tahrik ederim. Atıyorum. E, kadın parayla, parayı gösterirsin, harcama yaparsın. Parayla etkilenir. Kadınların yüzde doksanı parayla. Parayı gördü mü yumuşar. Evet.
Evet.
Şapkalı konuş, şapkalı.
Hak için, hukuk için, adalet için.
Ben siyaset sormayacağım ama sana.
Sor soruyu. Soruyu sor.
Karşı cins ne yapsa etkilenirsin?
Karşı cins kardeş olmazsa gerisi haramdır. Ehli sevgisi bulunduğu zaman insanlar kardeşine düşmandır.
Bakarak. Bak, bak.
Nasıl bakarsın?
Vallahi o zaman kız gelmesi lazım.
Bir kameraya göster, nasıl bakarsın?
Neyse maskeyle olsun. <laughs> Yani böyle ya, yapacak bir şey yok.
İnsana göre değişir yani. Kime nasıl konuşacağım farklı.
Peki karşı cins ne yaparsa etkilenirsin?
Edepli olurlarsa etkilenirim yani. Edep, ahlak. Yürüyüşünden, gezişinden, elbisesinden falan yani.
Ne? Ne?
Buradan bir tane kız geliyor böyle.
Ha.
Etkilemek için ne yaparsın?
Gerek yok, bana görürse hemen geliyor bana.
Bakışlar çok önemli.
Nasıl bakış atarsın mesela?
Abi şimdi nasıl bakış atarız? İşte güzelce, saygılıca. Her şeyi saygı ve sevgisi vardı. Onun dışında şey bakmayacaksın hani geçen gidenlere, vücuda falan, onu olmaz. Saygılı bir şekilde bakman gerekiyordu.
Allah karşı cins ilk önce bir insan olması lazım abi etkilenmek için. Ondan sonra bir şey yapmama benden etkilensin yani. Bir şey yapmama gerek yok. Etkilenirse zaten etkilenir.
Karşı taraf ne yapsa etkilenirsin?
Allah karşı tarafa bağlı vallahi abi, ne yapacağına bağlı. Kız güzelse zaten hoşuma gider yani. Böyle direkt hitaben bakarım yani, yüzüne bakarım. Böyle bakarım abi. Bana bakarsa ben de bakarım, bakmazsa yoluma giderim.
Abi vallahi ben evliyim. Eşimi de kaçırdım ben. Bir etkileme gibi bir çabam olmadı. <laughs> Onlar, onlar da bilmiyorum yani. O yollarla şey, o yollarda şeyim yok abi, bizim yok.
Karşı cins önce tabii giyimle, fizik, bakım. Tabii biraz da cebin kabarık olacak. <laughs> Kuru kuruya etkilemiyorsun, bir bakıyorsun gitmiş yanında. Normal klasik de olabilir, sporda giyinebilirsin mesela, benim gibi spor giyinebilirsin. Biraz önce bir bayan geldi, kendini beğendirmeye çalışıyor. Tabii o beni etkilemeye çalışıyor da işte.
Olmadığı için bakmadın değil mi abi?
Yok yok, fena değil, bir bayan değildi yani şimdi. Hani yiğidi öldür hakkını yeme derler ya, öyle bir şey. Karşı taraftaki bayanın maddi durumu ise fiziğine önem verir. Ama değilse cebine önem verir. Doğru mu? Bence doğru.
Doğru diyor abi. Benim bir ara param vardı. Durumum çok güzeldi. Ee, param bitti. Kız arkadaşım falan da bıraktı. Para abi.
Para, güzel şeklin olsun, araban olsun, onlar seni buluyor abi.
Maddiyata önem veriyor bence ya. Parası olanla sevgili oluyor, evleniyor.
Piş piş yaparız abi. <laughs> Öyle gelir. Evet geliyor. <laughs>